Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Evet arkadaşlar, ya da hiç yapmayayım, direkt başlayalım. Abese suresi.
Rüyada. Rüya.
Rüyanda Abese suresini okumak ve görmek gibi. Abese suresi. İbn Şirin'e göre Abese suresinin rüyasında tamamen veya kısmen okuyan veya okuduğunu işiten insanlara kötü yönünü gösterir ve herkes tarafından ikrah edilir. Kirmani demiştir ki insanlar hakir görüp gurur ve kibire kapılır. Caferi Sadık demiştir ki zayıf ve miskinlere karşı hayır ve hasenatı olur ise de riya ve gösterişten uzak olmaz. Büyüklük tasarlar. Büyüklük taslar. Nablusi demiştir ki verdiği şeye minnet eder, yani başka kakar, ahlaki iyi olmaz. Ahlakı iyi olmaz. Kisai de böyle söylemiştir. İbn Kesir ve Nafi demişlerdi ki sadaka ve zekatı çok verir ise de halkı hakir gördüğünden kimse kendisini sevmez. İbn Fuzale demiştir ki rüya sahibi doğuya doğru yolculuk yapar. Ne? Bitti mi?
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.